Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ateş gücünün sergilendiği Ankara Polatlı'daki Ateş Serbest iki bin yirmi beş tatbikat sergisine gideceğiz. Arkadaşlarımız Damla Kuşkapan ve Uğur Koçak, kahraman Türk ordusuna güç katan silah, hava ve füze savunma sistemlerini görüntüledi.
Savunma Bakanlığı Ateş Serbest iki bin yirmi beş tatbikatını Ankara Polatlı'daki Sakarya Kışlası'nda gerçekleştirdi.
Bu tatbikatta aynı zamanda bir sergi de yer aldı ve bu özel sergide çok katmanlı hava savunma sistemimiz Çelik Kubbe'nin bileşenleri yer aldı.
Sergide Çelik Kubbe'nin önemli bileşenlerinden Hisar ailesi üyelerinden orta ve alçak irtifa hava savunma sistemleri önemli yer tutuyor.
Hisar O yüz orta irtifa hava ve füze savunma sisteminin füze fırlatma sistemini görüyoruz şu anda. Üzerinde altı adet mühimmat bulundurabilen bu sistem saatte seksen kilometre hıza kadar çıkabiliyor.
Hisar O yüz gece ve gündüz görev yapabiliyor, kötü hava koşullarından etkilenmiyor. Savaş uçaklarından seyir füzelerine kadar geniş tehdit yelpazesine karşı etkili savunma sağlıyor. Hisar ailesinin bir diğer üyesi de özgün hava ve füze savunma sistemi Hisar A yüz elli.
Hisar A yüz elli alçak irtifa hava ve füze savunma sistemi de Aselsan ve Roketsan tarafından geliştirildi. dört adet füzeye sahip bu sistemin on beş kilometre menzili var.
Hisar A yüz elli, hareketli ve zırhlı birliklerin yanı sıra sabit birliklerin de hava savunmasını sağlıyor. Bu gördüğünüzse Milli Lazer Silah Sistemi Gökberk, Türkiye'nin çelik kalkanına güç katıyor.
Mobil lazer silah sistemi Gökberk'in yanındayız. Gökberk bir buçuk kilometre ötedeki hedefi lazer silahıyla vurabiliyor. Hedefin tek başına tespitini ve teşhisini yapıyor ve lazer sistemi olduğu için de ışık hızında atış yapabiliyor.
Oyun değiştirici bir rol üstlenen Gökberk, mini ve mikro İHA'larda el yapımı patlayıcı gibi tehditleri hem fiziksel imha hem de elektronik karıştırma yöntemleriyle etkisiz hale getirebiliyor.
Roketsan'ın geliştirdiği Alka silah sistemi de yine sergide yerini aldı. Alka'nın iki bin iki yüz kilometre etkili menzili var ve aynı anda yüz hedefi takip edebiliyor.
A yetenekli silah halka, meskun mahal operasyonlarında Türk Silahlı Kuvvetlerine destek sağlarken, askeri birliklerin, kamu binalarının ve toplu yaşam alanlarının korunmasında da kritik rol oynuyor.
Tehditlerin elektromanyetik karıştırma silahıyla engellenmesini ve lazer silahıyla da tahrip edilmesini sağlıyor.
Orta irtifa hava savunma radarı Kalkan ikide iki bin yirmi beş yılında envantere girmişti ve bu sistem üç boyutlu hedef tespit ve takip yeteneğine sahip.
Milli Savunma Bakanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kara unsurlarını da tüm ihtişamıyla sergiledi.
Sakarya fırlatma aracını görüyorsunuz. Şu anda tamamen yerli olan bu sistem kırk tane roketi tam kırk saniyede atıyor.
yüz yirmi iki milimetrelik çok namlulu roket atar sistemi Sakarya fırlatma aracı bölge hedeflerine karşı atış yapıyor, konum ve istikametini kendisi tespit ediyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcı gücü Bora füze sisteminin hemen yanındayız. Roketsan'ın geliştirdiği bu sistem karadan karaya atış yapabiliyor ve menzili iki yüz seksen kilometreye kadar çıkabiliyor.
Taktik balistik füze olma özelliğine sahip Bora füzesi, muharebe sahası içerisindeki stratejik hedefler üzerinde etkili ateş gücü oluşturuyor.
Gelişmiş kara savunma sistemi olan Kasırga Artı da sergide yerini aldı. Görkemli sistemlerden birisi olan füze silah sistemi Kasırga Artı dört füze atabiliyor ve yüz yirmi kilometre menzile sahip.
Karadan karaya balistik füze atabilen Kasırga Artı, yerli ve milli füze sistemi olma özelliğini de taşıyor.
Makine ve kimya endüstrisinin ürettiği Boran obüsü modern komuta ve atış kontrol sistemleri bulunduruyor üzerinde. Dakikada altı atış yapabiliyor ve kendi konum ve istikametini kendisi bulabiliyor.
yüz beş milimetre havadan taşınabilir obüs Baran, Tugay hedefi üzerinde baskı kurmak, hava operasyonları ve komando tugaylarına destek vermek için tasarlandı.